Ben bunu 2 senedir kullanıyorum. Huda Beauty Sephora'dan çekiliyormuş. Bugün kesinlikle almanız gereken iki tane Huda ürünü göstereceğim. Birincisi kesinlikle bu palet. Yani o kadar bonus bir palet ki şu an makyajım mesela onunla yaptım. Makyajıma bakın. Videosunu çekip attım, izleyebilirsiniz. Bakın renklerini göstereceğim size. Yani ben hayatı ömrümde bu kadar güzel bir far paleti görmedim. Kesinlikle fiyatını hak ettiğini düşünüyorum. Bu birincisiydi. Bu bonus. Bunu aklınızda tutuyorsunuz. İkincisi de bu çok abartılan pudralar. Bendeki paketlemesi eski çünkü neden biliyor musunuz? Ben bunu 2 senedir kullanıyorum. Yani hala bitmedi. Bakın ne kadar var içinde. Her gün kullanmasam bile bu bana 2 sene boyunca yetti. Daha da kullanacağımı düşünüyorum. Bence ömürlük bir ürün. Böyle ben buradaki şeyi çıkartmıştım, pudra aparatını. Ama kesinlikle çok güzel bir pudra. Muadili olduğunu düşünmüyorum. Bir tane daha ürün var önerebileceğim. O bende yok şu anda. Huda'nın concealer'ı. Yani bunu da aşırı abartıyorlar ve çok seviyorlar. Ona da bir gidip bakın. Bence Huda Türkiye'den çekilmeden önce bu iki ürünü almalısınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Öptüm size. Bay bay.